Futbol turnuvasında ikinci yarı final maçı birazdan başlayacak. Hokkaido temsilcisi Furano ve Shizuoka temsilcisi Nankatsu karşı karşıya. Bu maçın galibi yarın finalde Toho Akademi ile şampiyonluk maçına çıkacak. Büyük tezahüratla her iki takım da sahaya çıkıyor.
Evet, oradalar.
Bu da ne? Furano'nun tüm oyuncuları sahaya saç bandıyla çıkıyor. Öte yandan Nankatsu takımı da bugün ikinci formasını giymiş. Furano'nun lideri on numaralı kaptanları Hikaru Matsuyama. Nankatsu'nun lideri ise on numara giyen kaptan Tsubasa Ozora. İki takımın kaptanları da on numara giyen orta saha oyuncuları. Bakalım hangisi orta sahaya hakim olacak?
Sakatsın diye üstüne gelmeyeceğimizi sanma Tsubasa.
Kalan iki maçı mutlaka kazanmalıyım. Japonya'da kimseye kaybetmeyi göze alamam.
Para atışından sonra Nankatsu topu seçiyor.
Tsubasa, Furano'nun Nankatsu'yu nasıl yendiğini bugün kendi gözlerinle göreceksin.
Matsuyama, kaybeden sen olacaksın.
İyi şanslar Matsuyama. Tsubasa, umarım sakatlığın daha da kötüleşmez.
Düdük çaldı ve beklenen maç başladı.
Sen de.
Top şimdi oyun kurucu Tsubasa'da.
Tamamdır. Tsubasa, geriye pas atarsan bir anda hepimiz Nankatsu'nun kalesine saldırırız. Bilmiş ol. Bekle de sana Furano'nun çığ saldırısını göstereyim. İşte geliyoruz Tsubasa.
Matsuyama Tsubasa'ya çok sert giriyor.
Beklediğim gibi Tsubasa. Pas atmayacağını biliyordum ama ilk hamlem tuzaktı ve gerçek hamlem şimdi geliyor. Hadi bakalım.
Matsuyama bir kez daha topu çalmaya çalışıyor.
Başardın, aldın.
Kaptan bekleneni yaptı.
İyi ki yanıltmaydı.
Heh, pekala gidelim.
Evet.
Olamaz, iyiydi Matsuyama ama ben asla pes etmem.
Tsubasa hemen ayağa kalkıyor ve Matsuyama'nın peşinden koşuyor.
Kaptan dikkat et.
Ne? Ha?
Arkadaşının uyarısı sayesinde Matsuyama topu ayağından çıkardı.
Tsubasa.
Durun bakalım.
Ne?
Süperdi. Ishizaki. Her işi Tsubasa'ya bırakamayız.
Tsubasa. Sahaya ayak bastığında bir canavara dönüşüyorsun. Sakatlığın var diye seni hafife alırsam anında golünü atarsın. Hiç sakatlanmamışsın gibi oynayacağım. Başka yolu yok.
İyi pas Tsubasa.
Devam et Kisugi.
Kisugi'nin şutu defansın ayağından sekti ve seken top tam Tsubasa'nın önünde kaldı.
Evet.
Tsubasa'dan ölü yaprak vuruşu görecek miyiz acaba?
Buna izin vermem.
Matsuyama şutu engelledi.
Matsuyama.
Ne olursa olsun ölü yaprak vuruşuna izin vermem.
Matsuyama tek başına hücum ediyor. Tsubasa da hemen onun arkasında.
İkisi de on numara, ikisi de orta sahada ve kıyasıya mücadele ediyorlar.
Tsubasa, Matsuyama.
Koş Matsuyama. Durdur onu Tsubasa.
Bu nasıl bir mücadele böyle? Top havaya yükseldi.
Matsuyama.
Tsubasa. Orta sahayı sana bırakmam.
Bizde. Uzunlar havada kapışıyor. Bakalım topu kim alacak?
Devam et Izawa.
Futbol bir takım oyunu. Tsubasa ve Matsuyama'yı eşit kabul edersek Nankatsu'nun Izawa gibi bir oyun kurucusu daha olduğundan avantaj onlarda.
Geri dönün, savunma yapın.
Bu sende Kisugi.
Kisugi yerden kayarak şutunu çekiyor.
Hayır.
Ama top Furano'lu oyuncuda. Kaleyi bulmadı.
Uzaklaştır.
Furano tehlikeyi uzaklaştırdı.
Hayır.
Matsuyama'nın markajından kurtulan Tsubasa topu Furano ceza sahasına gönderiyor.
Dikkatli olun. Bunu yemeyelim.
Izawa gelen topa yükseldi ve kafayı vurdu. Güzel bir şut. Kaleci Kato topu yumruklayarak uzaklaştırmayı başardı.
Harikasın Kato.
Kaptan.
Kaleyi iyi savundunuz. Herkes ileri. Furano çığ saldırısı başlıyor.
Tamam. Ne dedi? Çığ saldırısı mı?
Furano tehlikeyi atlattıktan hemen sonra takım olarak Nankatsu kalesine doğru hücum ediyor.
Tamam, koşun çocuklar. Topu size yollayacağım.
Oldukça cesur bir taktik. Matsuyama'nın becerisine gerçekten bu kadar güveniyorlar mı yani?
Göz açıp kapayıncaya kadar Kisugi ve Taki'yi geçti. Matsuyama gerçekten de turnuvanın teknik becerisi en yüksek oyuncusu.
Yetişemezsin. Ha?
Ama Tsubasa da geliyor. Matsuyama çok uzun bir pas atıyor.
Gidelim. Tamam.
Kaç kişi olursa olsun sadece bir tane top var. O da benimdir.
Top benden çıktığında takip edin.
Hayır, uzaklaştırın. Pas verin. Aa, ne? Faydasız. Uzaklaştırsak bile arda arda gelmeye devam ediyorlar.
Bizden topu alsanız bile.
Başka bir oyuncumuz
topu geri kazanacak.
İşte bu.
Furano.
Bakalım Furano'nun çığ saldırısı Nankatsu savunmasını geçebilecek mi? İşte sonunda topu kaleye attılar. Kaleci Morisaki uzaklaştırdı. Bu tehlikeyi şimdilik savuşturdu ama Tsubasa ve Matsuyama topa doğru koşuyor. Hangisi daha hızlı göreceğiz.
Kaptan bize bırak.
Tamam.
Matsuyama kaleye doğru gidiyor.
Olamaz.
Hayır.
Tamam, bu bende.
Ortaokul futbolunun iki devi. Nankatsu ve Toho. Furano geride kalıyor çünkü skor üretemiyorlar. Bunu düzeltmek için bir orta saha olarak oyunu yönlendirmem ve uzaktan şut çekmem gerekecek. Ama Tsubasa ve Hyuga gibi doğuştan yetenekli değilim. O yüzden daha çok çalışmalıyım. Yeteneğin sınırlıysa daha çok çalışmaktan başka çare yok.
Matsuyama bütün gücüyle çok uzaktan bir şut çekiyor.
Matsuyama.
Bunu Minami Owawa maçında da yapmıştı. Matsuyama'nın yerde sürünerek giden ve ardında bir toz fırtınası bırakan heyecan verici uzun şutu. Ve top ağlarda. Kaleci Morisaki tepki vermekte çok gecikti. Furano öne geçti.
Tamamdır. Bu maç bizim.
On numara Matsuyama Hikaru.
Başardın kaptan.
Furano öne geçti. Karlı ve zor bir zeminde antrenman yaptığı için böyle uzaklardan çok sert vurabiliyor. Hücumları Furano çığ saldırısıyla başlayıp kaptan Matsuyama'nın kuzeyli şutuyla son buldu. Ve sonunda öne geçmeyi başardılar.
<laughs> Gol attık Yoshito.
Yaşasın!
Golü buldular. Ne şuttu ama. Çok sıkı antrenman yaptığın anlaşılıyor Matsuyama.
Buna inanamıyorum. Baskıyı yapan bizdik.
Geri düştük. Dinleyin. Ha? Moralimizi bozmayalım. Bugün kaybedersek yarınki maça çıkamayız. Furano'yu yenmek için elimizden geleni yapalım. Üst üste üç kez şampiyon olan ilk takım olarak tarihe geçeceğiz çocuklar.
Evet. İlk golü yemiş olsalar da Nankatsu'nun morali iyi görünüyor ve şimdi hücumdalar.
Morallerini hiç bozmadılar. Nankatsu'nun gücü buradan geliyor. Çok dikkatli olun.
Tamam.
Kaptan Tsubasa tek başına top sürmeye başladı.
Tamam, Tsubasa'yı bana bırakın.
Matsuyama.
Tsubasa.
Sen de.
Ha?
Tsubasa Matsuyama'ya yaklaşmadan Taki'ye pas attı.
Harika.
Devam et.
Nankatsu'nun meşhur hücumu.
Sadece bir gol. Hemen karşılığını verin.
Ama Furano dersine çalışmış. Kondo markaja geliyor.
Bu hiç sorun değil.
Kondo atağı durdurdu.
Aferin Kondo.
Ne?
Ishizaki'den cesur bir atak. Topla birlikte ilerliyor.
Beni izleyin. Ryo Ishizaki'nin neler yapabildiğini göreceksiniz.
Harikasın Ishizaki. Kale önüne gönder.
Ha?
Ne geliyor?
Furano kalesinin önünde kafa vuruşlarındaki ustalıklarıyla bilinen Izawa ve Nagano bekliyor.
Harika.
Tsubasa da yakın. Tsubasa kafa vuruşunu yaptı.
O da ne? Matsuyama golü engelledi.
Durun bakalım. Hemen havaya girmeyin. Çünkü top hala oyunda.
Ishizaki çok kötü bir açıdan topa sert bir şekilde vuruyor. Çok yakındı. Top direkten dışarı çıkıyor.
Tüh, fırsatı kötü kaçırdık.
Maç kale vuruşuyla devam edecek.
Hadi.
Kato topu kaptan Matsuyama'ya gönderdi.
Tsubasa, kimse benden iyi top saklayamaz. Bu sefer seni geçeceğim.
Nankatsu'da kaptan Tsubasa Matsuyama'yı durdurmaya gidiyor.
Benim yüzümden geri düştük. Bunu telafi edeceğim.
Acaba Tsubasa topu kapabilecek mi? Top hala Matsuyama'nın kontrolünde.
Kaptan pas ver.
Bu konuda bana güvenin. Eğer Tsubasa'yı geçebilirsem maçın geri kalanında çok rahatlarız.
İkilinin mücadelesine başka kimse karışmıyor. Görünüşe göre onları baş başa bıraktılar.
Matsuyama'nın top saklama becerisi üst düzeyde. Bana topu çalma şansı vermiyor.
Olamaz. Tsubasa onu geçmeme kolay kolay izin vermeyecek gibi görünüyor.
Bu gidişle topu kapamam. Ya hep ya hiç.
Olamaz. Tsubasa dengesini kaybetti.
Evet, işte bir fırsat.
Matsuyama bu hatayı affetmiyor.
Ne?
Tsubasa son anda müdahale edebildi. Mükemmel bir hamleydi.
Bu aldatmacayı ortaokula başladıktan sonra öğrenmiş.
Hızla Furano'nun kalesine ilerliyor.
Herkes savunmaya.
Tutun onu.
Matsuyama bir an önce arayı kapatmaya çalışıyor. Tsubasa ölü yaprak vuruşunu yapmaya hazırlanıyor.
Buna izin vermeyeceğim.
Aa, ne?
Matsuyama bunu da engelledi. Tsubasa'nın topa vurmasına izin vermedi.
Tsubasa'nın ölü yaprak vuruşunun tek zayıf yanı var. O da hazırlanmanın biraz zaman alması.
İnanılmaz. Matsuyama çok iyiydi. Ama henüz zıplayacak durumda değil. Yükselmeliyim. Yüksel!
Ne?
Bu hareketi görmeyeli uzun zaman olmuştu. Tsubasa'nın özel şutlarından röveşata vuruşu. Ve top ağlarda. Tsubasa topu sağ köşeye gönderiyor. Tsubasa'nın uzaklardan röveşatası gerçekten mükemmeldi. Nankatsu ilk yarının yirmi sekizinci dakikasında beraberliği sağladı.
Aa!
Dikkat et. Yine omzun üstüne.
Beni geçebildin.
Buna engel oldu.
Bundayken yenmek istiyorum, hepsi bu.
Fazla yük biniyor.
Ya, iyi iş çıkardınız çocuklar. Tsubasa, devam edebilecek misin?
Evet, her şey yolunda.
Hmm.
Kazanabiliriz. Maç tehlikeye girerse bir gol daha atarım, olur biter.
Bir şey mi saklıyor?
Yoshiko,
İkinci yarı başlam. İki forvet Kisugi ve Oda şimdiden sert bir mücadeleye giriştiler. Nankatsu topu alıyor.
Tsubasa sakatlığını bizden saklıyor olmalı.
Izawa!
Taki topu ikinci oyun kurucu Izawa'ya gönderdi.
Tsubasa
Nankatsu topu alıyor.
Tsubasa sakatlığını bizden saklıyor olmalı.
Izawa!
Taki topu ikinci oyun kurucu Izawa'ya gönderdi.
Tsubasa için kazanmak zorundayız.
Uzun boylu forvet Nagano hızla kale önüne geldi.
Olamaz.
Ancak Furano engelliyor. Shizaki bekletmeden ortalıyor.
Harikasın Nankatsu. Takım oyunu bize galibiyet getirir.
Sadece Tsubasa'nın becerisiyle kazanmaları mümkün. Nankatsu'nun gerçek gücü takım olmak.
Al bunu. Top kale önündeki Tsubasa'ya gidiyor.
Bu pası almasına izin veremem.
Takım arkadaşlarım bana bir şans verdi. Şut çekemesem bile pas atmalıyım.
Tsubasa Matsuyama'dan biraz daha hızlıydı.
Sana güveniyorum Izawa.
Tsubasa sakat sakat böyle oynuyorsa bana da bu golü atmak düşer.
Izawa uçarak kafa vuruşunu yapıyor. Gol oldu. Izawa özel sıçrama hareketiyle beş metre uzaktaki topa yetişti ve kafa vurdu. Nankatsu inanılmaz bir takım oyunuyla maçı çevirmeyi başardı ve şimdi skor iki bir. Furano ilk kez geriye düştü.
Başardın Izawa.
Tsubasa, Izawa.
Tsubasa! Onu mükemmel marke ettiğimi sanıyordum. Ama birkaç santimetrelik boşluktan pas attı. Bu maç başlamadan önce kararımı vermiştim. Tsubasa'nın sakatlığını düşünmeyecektim. Tsubasa şu andan itibaren sakatlığını tamamen unutacağım. Göreceksin.
Ayağımı sarmış ve ağrı kesici almıştım. Ama...
Olamaz. Sakat bir oyuncu nasıl bu şekilde oynayabilir?
Şu anda gol atacak durumda değilim. Yapabileceğim tek şey onu savunmak olabilir.
Furano hücumlarını sıklaştırdı ama son adamı bir türlü geçemiyorlar.
Bastır Furano! Furano Matsuyama olmadan hücum edebilir. Ama bitirici vuruşu yapamıyorlar. Matsuyama iyi marke edildiği sürece Nankatsu'nun gol yemesi mümkün değil.
Nankatsu topu tekrar uzaklaştırdı. İki kaptan da topu kapmak için koşuyor.
Ondan biraz daha hızlı olabilirsem topu kapabilir ve şutumu çekebilirim.
Buna izin vermemeliyim.
Tsubasa Matsuyama'nın şutunu engel kapmak için koşuyor.
Ondan biraz daha hızlı olabilirsem topu kapabilir ve şutumu çekebilirim.
Buna izin vermemeliyim.
Tsubasa Matsuyama'nın şutunu engelledi.
Ama Tsubasa artık sol ayağını iyice zorlamış olabilir.
Tsubasa!
Tsubasa!
İyi misin?
Tsubasa! İyi misin?
Fazla zamanımız kalmadı. Nankatsu gerçekten güçlü. Hücum ediyoruz ama sonuç yok.
Sen de Furano Lisesi'ne kaydolacaksın değil mi o da?
Bu da nereden çıktı şimdi?
Yamamuro bir ziraat lisesine gidecek.
Ah.
Makinelerle uğraşmayı seviyorsun Wakamatsu. Teknik liseye gideceksin.
Aa, Ama...
Ortaokuldan sonra ailene çiftlikte yardım edeceksin değil mi Kondo?
Kaptan.
Turnuva başlamadan önce bunları düşündüm. İlkokuldan beri hep birlikte futbol oynuyoruz ama artık üçüncü yılımızdayız. Yani bu turnuva bir takım olarak son turnuvamız. Ve kaybedersek de bu maç hep birlikte oynadığımız son maç olacak.
Kaptan.
Bu yüzden şimdiye dek öğrendiğimiz her şeyi oyunumuza katalım ve mücadele edelim. Takım!
Kaptan!
İyi misin Tsubasa?
Evet. Kaybedemem. Kaybetmeyeceğim.